Bugün burun ucuyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Hocam benim burnumun ucunu kaldırın. Hocam burnumdan memnunum ama burun ucumdan hoşlanmıyorum, görüntüsünü sevmiyorum. Bunlar bizim çok sık duyduğumuz şikayetler. Genel olarak bu şikayetlerin yüzde doksanına cevap veremiyoruz. Sebebini de söyleyeyim. Çünkü sadece burun ucundan şikayet olan hastaların genelde burnun diğer yapılarıyla ilgili de şikayetleri olduğu için burun ucu estetiği çok seçili, seçilmiş ve burun diğer yapılarında hiçbir problemi olmayan kalın derili hastalar için ya da daha önceden rinoplasti geçirmiş ama ufak bir revizyona ihtiyacı olan hastalar için tercih ettiğimiz rinoplasti yöntemlerinden bir tanesi. Unutmayın, burun bir bütün olarak ele alınması gereken ciddi bir organdır. Kıkırdak, kemik ve cildin, yumuşak dokuların entegre çalıştığı çok karmaşık bir yapıdır. Dolayısıyla sadece burun ucuna dokunmak diğer yapılarla bağlantısını bozabilir. Eğer hastanın burun şeklinde kemik yapıya, diğer kıkırdak yapılara vesaireye dokunulmasını gerektirecek bir problem yoksa, seçilmiş vakalarda, dediğim gibi bak altını çizerek söylüyorum, seçilmiş vakalarda uygulayabildiğimiz bir yöntemdir. Tip plasti adı altında biz bu cerrahi yaparız. Ama hastanın da bu konuda bilinçlendirilmesini sağlarız. Yani eğer hasta gelip gerçekçi bir beklentiyle bizden burun ucuyla ilgili problemini söyler ve biz de buna evet senin burnun bu ameliyata uygun, kemik yapıya dokunmamız gerekmiyor, fazla bir cerrahi alanı açmamız da gerekmiyor, dolayısıyla sen bu operasyona uygunsun dediğimiz hastalarda bu operasyonu başarıyla uygularız. Burun ucu estetiği kemik yapıya dokunmadan sadece kıkırdak yapı üzerine burnun ucunu şekillendiren kıkırdaklar üzerinde yaptığımız bir cerrahi olduğu için cerrahi olarak küçük ama etkisi oldukça büyük bir operasyondur. Görüntü anlamında hastanın görünüşünü ciddi anlamda değiştirir. Burun ucunu şekillendiren faktörlerde kas aktivitesi, cilt yapısı, kıkırdakların şekil bozuklukları, birbirleriyle olan ilişkileri, alar kıkırdakların yani lower lateral dediğimiz burun kanatlarını oluşturan kıkırdakların hem birbiriyle olan açısı hem de nazal septum dediğimiz orta kıkırdakla olan ilişkileri burun ucunu şekillendiren önemli yapılardan bazılarıdır. Biz bu cerrahi planlarken bu faktörleri göz önüne alarak kıkırdaklar arasındaki ilişkiyi, bozulmuş olan ilişkiyi düzeltir, cildi bir miktar inceltebilir ve buruna yeni şeklini verebiliriz. Ama tekrar tekrar söylüyorum, burunda başka bir problem olmamalı.
Herhangi bir ana yapıda, nazal kemikte yani burun kemiğinde, üst kısımdaki kemikte bir deformasyon, burun sırtında bir hump, kambur olmamalı. Tamamen normal bir üst yapı olduktan sonra burun ucunda şekillendirme sadece oraya dokunarak yapılabilir. Kimler için uygundur? Bahsettiğimiz gibi daha önce rinoplasti geçirmiş, üst yapı düzelmiş, düzelmiş ama burun ucu ucunda ufak tefek asimetriler veya problemler olan hastalar için uygun bir cerrahi. Ya da doğal olarak burunda çok büyük problem yok ama burun ucunda hafif asimetriler ve şekil bozuklukları varsa yine bunda da tedavi edebiliriz. Bir de kalın ciltli hastalarda burun ucunda çok bulboz yani büyük görüntü olduğunda hastaya beklentisinin gerçek olduğunu, olması gerektiğini söyleyerek gerekli işlem yapılabilir. Kıkırdaklar inceltilir, yeni bir açı oluşturulur, burun ucu hafifçe kaldırılır. Ama tabii bunları anlatırken de hastaya mutlaka gerçekçi beklentiler içerisinde olması gerektiğini söyleriz. Yani yapabileceklerimiz var, yapamayacaklarımız var. Bunları da hastayla açık bir dille paylaşırız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Teknik olarak açık veya kapalı teknikle yapılabilir. Bu da tamamen hastanın cilt yapısıyla ilgili bir durum. Cilt yapısında yaptığımız analiz sonucunda eğer hastanın cilt yapısı, burun yapısı kapalıya uygunsa kapalı teknikle de yapabiliriz. Ama genelde daha iyi bir, bir, bir görüş sağlayabilmek adına ve açıları daha iyi kontrol edebilmek adına, adına açık tekniği tercih ediyoruz. Rinoplastinin aksine iyileşme süreci birazcık daha iyi geçer. Morluk, şişlik falan fazla görmeyiz. Hastalar hızlı bir şekilde normal hayatlarına dönerler. Burun bandajları yine klasik rinoplastide olduğu gibi en az beş gün kalır. Burun içerisindeki silikonlar iki beş gün arası kalabilir. Fakat hasta bu dönemde çok fazla ağrıdan, tıkanıklıktan veya diğer problemlerden bahsetmez. Sosyal hayata dönmesi oldukça hızlıdır. Ama unutmayın ki rinoplasti operasyonlarında kesin sonuç dediğimiz şey minimum bir yıl, maksimum iki yıl içerisinde sağlanır. Dolayısıyla biraz sabırlı olmalarını, sonuçları beklemelerini ve hekimin tavsiyesine uymalarını ben hastalardan önemli rica ediyorum. Unutmayın ki burun ucu sabırsızlığı kaldırmaz. Yani sonuçları mutlaka sabırla beklemeniz gerekir. Mucize sonuçlar yapmıyoruz. Dokunun iyileşme süreçlerine her zaman saygılıyız. Dolayısıyla eğer böyle bir cerrahi geçiriyorsanız sabırlı olmanızı öneririm ve hekiminizle diyaloğunuzu kopartmamanızı şiddetle tavsiye ederim. Burun ucu kaldırma prosedüründe hastalarımızın beklentileri ve gerçekte olması gerekenler arasında bazen farklılıklar yaşıyoruz. Fikir ayrılıkları yaşıyoruz. Çok aşırı derecede kalkık burun uçlarında hasta ifadesi sürekli şaşırmış gibi bir ifadedir. Yani sürekli şaşırmak istemiyorsanız burununuzu fazla Aşırı derecede kalkık istemeyin. Benim tavsiyem budur. Doğal açıları vardır. Bu doğal açıları doktorunuz bilmektedir ve size en uygun burnu planlayıp yapmaktadır. Dolayısıyla aşırı kalkık burunlar için hekiminizi zorlamayın. Unutmayın, küçük bir dokunuş büyük bir fark yaratır. Ben Doktor Serdar Ünlü. Bugün burun ucu estetiği ile ilgili konuştuk. Nefesiniz açık, gülümsemeniz doğal, burnunuz zarif olsun. Görüşmek üzere.